Arkadaşlar bugün yeni bir tişört yaptım şurada. Yani bütün renklerini kullandım şurada. Ben keçeli kalem ve e, ıslak mendil yaptım. Şurada da zaten ıslak mendilim var. Aa, evet. Burası benim odam. Tertemiz yani. Burada da bir tablo. Burada uzun yazıyordu. Uzuna dönüştürdüm. Yani orayı boyadım. Yani şimdi yapmamıza gerek yok. Ee, abim askerde olduğu için şu, şu çizgiler eski. Yeni yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bana on iki tane yaptır dediydi. Ben de on üç, on dört, on beş tane yapmışım. Bugün on dördüydü değil mi? on beş, on altı. Ondan sonra neyse boş ver. Aa, bu arada benim kinetik kumum var. Evet, bu da benim çantam. Allah. Kredi kartım. Bakın. Bu da benim kredi kartım. Ben yavaş yavaş büyüdüm. O yüzden benim de böyle bir kredi kartım var. Boyadım. Artık boyamadım. O Kuveyt.
Sen şişeleri buraya mı koydun Ecrin?
Neye?
Şişemi arıyorum ben şişe.
Ha o.
Onu nereye koydum? Onu arıyorum, nereye koydum acaba ben diye.
Anne masum açıyor.
Yok yok, Maviş'le konuşuyorum ya. Ucu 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 o da bir şeyler diyor bana.
Anne ben de kinetik kumumu oynayabilir miyim?
Oyna.
Nerede?
Nerede kinetik kumun Ecrin?
Burada.
Ee,
Odamda mı oynayayım?
hayır odamda oynama.
Tamam ya. Aa, oy. Kartımı şuraya koyalım. Ve şimdi size kinetik kumumu göstereceğim. Burada da bak. O, oy. Oy. Bu ne lan? Wii, anam masa gidiyor. Ma. Ma. Ya sen ne çok yaptım çek. Alalım şunu. Oh, oh, anam, o ne? Arkadaşlar ben de dışarıya bakayım isterseniz size de gösterebilirim. Hava yağmurlu gibi duruyor mu? Şuradan yağmurlu gibi gördüm arkadaşlar. Bakın sahaya yeni şeyler geldi. Bunlar nerede? Çözüme yapacağım. Ha, onlar da çöp atıyordu. Oy.
Ah. Buldum. Hadi görüşürüz. Ee, saat akşam e, e, beşte video gelecek ve gizli tweet.